Eski kapı olarak çevirebiliriz. Kentin etrafı surlarla, aslında hemen hemen bütün kentin etrafı surlarla çevrilmiş. Daha sonra güvenlik ihtiyacı sona erdikten sonra yıkılmış o şeyler. Surlar, o surlardan ayakta kalan kapılardan bir tanesi. Birkaç kapı var. Aslında bu şekilde. Bunların en büyük olanı giriş kısmı. Birazdan şimdi nehir de çıkacak zaten karşımıza. Adige Nehri de Adige Nehri.
Verona'dayız.
Hollanda'nın
Verona meydanındayız. Arena meydanı. Şimdi de Torre di Lamberti'miş. Gezelim bakalım içine. Vallahi bizim pişi kokuyor. <laughs> Hamur kızartması yapmışlar yani pişi. Bu kadar değil tabii. Daha devam ediyor burada. Torre di Lamberti diye geçiyor burası. Evet. Böyle bir dehlizden de arka tarafa açılıyor. Bakalım orada neler varmış. Yine bir başka meydana çıkıldı. Şahane. Bayıldım.
Şahane. Bir meydandan diğer meydana geçiliyor burada.
Ufacık bir kilise ama o dönem içerisinde şehrin favori kiliselerinden bir tanesi. Çok özel günlerde açıyorlar. O gördüğünüz kanatlı aslan da San Marco aslanı. Yani Venedik'te bolca göreceğiz o aslandan. Hatta bir heykeli de var. Aziz Marco, koruyucu azizdir. Venedik bölgesinin ve de Veneto bölgesinin aynı zamanda. Bu arada Scala ailesinin yaptırdığı bir kule. Scala ailesi 14. yüzyıldan itibaren, özellikle 1350'den itibaren bölgede hakimiyet kuruyor ve hem Venedik'le hem de Padova'yla bir ittifak kuruyorlar ve çok zengin ve nüfuzlu bir aileymiş. Onlar dönemi içerisinde çok özel bir mezar yaptırmışlar. İtalya'daki en güzel gotik tarzı inşalardan. Etrafta gördüğünüz binaların büyük bir kısmı neoklasik ya da romanesk tarzda yapılmasına karşın gotik tarzın en güzel örneklerinden bir tanesi olarak kabul ediliyor. Mezar, daha doğrusu bir anıt mezarları gibi. Bahçeli dört
Çok güzel yerlerden geçiyoruz.
Ya da
Gösterinin gerçekleştiği bir alan.
Ailesi tarafından yönetilmeye başlıyor. Soylular tarafından yönetiliyor. Fakat bir tüccarlar kenti aynı zamanda. Ve Venedik Cumhuriyeti ile birlikte bir birliktelik kuruyorlar. Hemen karşı tarafa doğru bakarsanız orada bir saray göreceksiniz. Sarayın önünde bir tane aslan var. Kanatlı aslan. San Marco aslanı o. San Marco aslanı Venedik'in sembolü aslında. Çok uzatmayayım, şu taştan bahsedeceğim. Şimdi bu taş utanç taşı. Aslında şöyle bir nevi cumhuriyet olarak yönetiliyor ama soylular cumhuriyeti burası. Yani şehir devletlerinin bir çağında olduğu gibi 5 tane sınıf var. Bu sınıflar soylular, tüccarlar, sanatçılar, köleler ve din adamları. Tabii en üstte soylular, ikinci sırada da din adamları var. Şimdi tüccarlar bir kent, zengin bir kent, ticaret çok önemli. Fakat dürüstlük de çok önemli. Eğer yüz kızartıcı bir suç işleyen şey olursa, bir tüccar olursa ya da birisi olursa, burası kentin ana meydanı, onu hapse atmak yerine bu taşa bağlıyorlarmış. Ve üstüne ne yaptın, işte mesela tartıdan çaldı, şunu dolandırdı falan gibi ya da şunu pahalıya sattı gibi üzerine yaftayı yapıştırıyorlar. Böylelikle her gelen geçenin görebileceği bir nokta olan Piazza Erba'ya bağlıyorlarmış. 3 gün boyunca burada kalıyormuş ve utancından ya şehri terk etmek zorunda kalıyormuş ya da o utançla yaşayıp herhangi bir ticaret faaliyetinde bulunamıyormuş. Utanç taşı o dönemden kalan bir taş.
Yine bir başka meydana. Kilisesiyle. Arkamız çarşı. Tam modanın merkezindeyiz burada. Yani bayıldık bayıldık ama <laughs> maalesef kapalı. Çünkü geç vakit geldik. Şu an saat 10'a geliyor. Ambiyans çok güzel. Aa, rengarenk ne kadar güzel. Biraz Prag'ı andırdı burası.